Geride bıraktığımız haftanın ulaştırma ve altyapı gündemiyle karşınızdayız. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu tarafından hazırlanan Türkiye Elektronik Haberleşme Sektörü 3 aylık pazar verileri raporunu değerlendirdi. Hayata geçirdikleri yatırımlarla haberleşme sektörünün gücüne güç katmaya devam ettiklerini belirten Karaismailoğlu, bu yılın ilk çeyreğinde haberleşme sektörünün geçen yılın aynı dönemine göre %21 artarak 25,5 milyar liraya ulaştığını, fiber altyapıda 478 bin kilometreye ulaşıldığını, mobil abone sayısının da 87,4 milyona yükseldiğini kaydetti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Bilecik Girişi Köprülü Kavşakları açılış törenine katıldı. Karaismailoğlu, şehir merkezine ulaşımı kolaylaştırırken şehirler arası trafiği de kesintisiz sağlayacak olan projeyle yıllık toplamda 8 milyon lira tasarruf elde edileceğini belirtti. Bilecik'teki temasları kapsamında Bilecik Yenişehir yolunda devam eden çalışmaları da inceleyen Bakan Karaismailoğlu, hızlı, emniyetli ve konforlu bir ulaşım imkanı sunacak bu projeyi de 2022 yılı sonunda hizmete açacaklarını kaydetti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Bulgaristan, Macaristan, Sırbistan, Türkiye Dörtlü Bakanlar Koordinasyon Konseyi toplantısına katıldı. Sürdürülebilir ve yeşil taşımacılık başta olmak üzere demiryolu altyapısının ele alınması dahil pek çok konuda ivedilikle çalışmalara başlanacağını kaydeden Karaismailoğlu, bugüne dek uluslararası entegrasyon odaklı yatırımları başta Türkiye'nin olmak üzere tüm dünyanın hizmetine sunduklarını, bundan sonra da aynı kararlılıkla devam edeceklerini bildirdi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Orta ve Batı Karadeniz'de meydana gelen sel afeti değerlendirme toplantısına katıldı. Devletin her daim milletin yanında olduğunu belirten Karaismailoğlu, hızlıca aksiyon alıp binlerce iş makinesi ve personelle sahada 7/24 esasına göre çalışarak yaraları sardıklarını, hayatı normale döndürdüklerini kaydetti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, günde yaklaşık 1400 uçağın ve 230 bin yolcunun uçtuğu İstanbul Havalimanı'nın Avrupa'nın en yoğun havalimanı olduğunu bildirdi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, havacılık sektöründeki gelişmeleri değerlendirdi. Bu yılın ilk 6 ayında hava yolunu tercih eden yolcu sayısının geçen yılın aynı dönemine göre %87 artarak 75 milyon 259 bine yükseldiğini belirten Karaismailoğlu, Haziran ayında dış hat yolcu sayısının %148 arttığını, İstanbul Havalimanı'nda Haziran'da iç hatlarda 1 milyon 643 bin, dış hatlarda 4 milyon 371 bin olmak üzere toplamda 6 milyon 14 binden fazla yolcuya hizmet verildiğini kaydetti. Ulaşımı 8,5 saatten 3,5 saate düşüren İzmir-İstanbul otoyolunda önemli tasarruf sağlanırken yılın ilk 6 ayında yolun Osmangazi Köprüsü dahil 3 kesiminde de trafik garantisi aşıldı.
İzmir-İstanbul Otoyolu ve Osmangazi Köprüsü ile yıllık 3 milyar TL tasarruf sağlandığını belirten Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Osmangazi Köprüsü'nde bu yılın 6 aylık döneminde verilen garanti araç sayısının aşıldığını, günlük ortalama 46 bin araç geçişiyle garanti trafik karşılama oranının da %114 olduğunu kaydetti. Arife gününde ise 81 bin aracın geçtiği Osmangazi Köprüsü'nde trafik karşılama oranı iki katına çıkarak %202 seviyesine ulaştı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı, Türkiye-İsrail arasında gerçekleştirilen görüşmeler sonrasında 71 yıl aranın ardından yeni hava ulaştırma anlaşmasının gerçekleştirildiğini duyurdu ve Türkiye'deki herhangi bir noktadan İsrail'e uçuş gerçekleştirilmesi mümkün hale geldi açıklamasını yaptı. Gelecek haftanın ulaştırma ve altyapı gündeminde yeniden buluşuncaya dek sağlıkla kalın ve unutmayın, hayat ulaşınca başlar.